Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Ultimate Adam'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle yeni bir bilgilendirme bölümü çekiyoruz. Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum. Öyle videolara bakacağız. En son şunları göndermişim. Bayağı abonemiz yok olmadı aslında. 15 abone falan var. Şimdi yeni başlayacağım seriler var. Şuraya girelim. Öncelikle şunu bir devam ettireceğim. Bir tane video çekmiştim bundan. Ama çok uzun sürede doluyor. Yükleyemedim bir türlü. İlk izlenim serisini yapmışım. Beğenilen videolar falan filan. Şunu ben neden yapmışım ki? Neyse. Arkadaşlar artık 10 dakikadan uzun süre video çekebiliyorum. Yani işte artık nasıl diyeyim. Yavaş yavaş vloglar da gelecek. Daha gelmeden ama bir ara çekebilirim. Şunu ben yüklememişim, hemen yükleyeyim. <clears throat> Biri olsun. <clears throat> Biri de şurada vardı. Vloglar gelecek. Seslendirme videoları gelecek. Niye böyle büyüdü? Seslendirme videoları falan gelecek. Sonra başka vloglar gelecek demiştim. Öyle yani. Şu anda da bir Minecraft videosu çektim. Onu gönderiyorum. Bunu göndermek zaten kısa sürer. Şimdi bitireceğim serileri de konuşayım. Örneğin arkadaşlar Max Payne'i çekeceğim. Devam edeceğim Max Payne'e. Hiç çekmedim aslında ama çekeceğim yani. Şunlar artık az gelecek. Çok hızlı gelmeyecek. Arada sırada gelecek. Minecraft Skyblock'a yeni başladım. Facebook oyunları arkadaşlar çok nadiren gelecek. Eğer söylerseniz bu videonun altına çekerim. Video yok gördüğünüz gibi vloglarda ama gelecek yakında. Telefondan atacağım. Komik anlar. Arkadaşlar ben bu seriyi niye yaptığımı bilmiyorum. Bunu bir sileyim.
Bunu nasıl siliyorduk ya? Hah. Evet, sil. Neyse. Arkadaşlar Wolf Team devam edecek. İlk izlenimler devam edecek. Bunu boşver. Bu da devam edecek arkadaşlar. Ama aklıma bir şey gelmediği için daha çekmiyorum. Tanıtımlar devam edecek. Yalnız ben iki tane tanıtım yapmamış mıydım? Şunları bir düzenleyeyim. Tanıtımlar devam edecek. Başka neler var? Şeyler, Minecraft Skyblock devam edecek. Bayağı şey devam edecek. Minecraft videosunun yüklenmesini bekliyorum bir yandan da. Arkadaşlar şöyle bir bakarsak tanıtımlar devam edecek. Wolf Team devam edecek. İlk izlenim devam edecek. Oha bunu da mı bilmiyorum devam edecek. Ve arkadaşlar hani bazılarınız anlamamış olabilir. Burada bilmiyorum ciddi şekilde yazdım. Yani bilmediğimden değil. Bilmiyorum, komik olsun yani, bir mizah anlayışı olanlar anlamıştır zaten. O amaçlı yaptım. Arka plan devam edebilir ama arada sırada. Sonra bilgilendirme bölümü gelecek. Zaten şu anda bilgilendirme çekiyorum. Adını ne koysam ki bu bölüm? Devam edecek. Devam edecek nadiren. Ha arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Bilgilendirme bölümü 3 videoda bir gelecek. Ben bayağı geciktirdim ama gelecek yani. Minecraft Skyblock gelecek, vlog gelecek, Facebook oyunları gelmeyecek. Evet, bunu bitireceğim arkadaşlar. Sadece Facebook oyunları bitecek anlaşılan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim kanalım bulunmuyor. Nasıl bulunmuyor? Buraya Ultimate Adam yazarsanız burada çıkmıyor. Gördüğünüz gibi ne çıktı. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Arkadaşlar döndüm. Gözüküyormuş şeyde. Şunu bir kapatalım. Görmeyin dedim. Gözüküyormuş kanallarda. Şimdi ben bir de hakkında kısmına bir şeyler yazdım. Yazmamışım. Tartışma kısmında bir şeyler var. Kanallar kısmına hiç bakmadım. Ne vardı ki? Ha şey. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı, yorum yazmayı ve benzer şeyleri yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.